Zorluyorsa onlar bir yerde yani
Şimdi yani o ayrı.
Ne var bunda canım?
şarta bağlanmaz yani.
Hayır.
İhrama girsin adam ve nerede istiyorsa oradan girsin.
Dini kolaylaştırın deniyor yani.
Bu zorluk yok ki bunun.
Zorlaştırın.
Hayır, hayır.
Şimdi bakınız, birinci de şey Hakkunnas'la ilgiliydi.
Hayır.
O öyle biraz kapalı kaldı. Hakkunnas, İmam Sadık Aleyhisselam, İmam Cafer Sadık buna iki boyuttan bakıyor. Bir, Hakkunnas var da ben kendi halal paramla,
Ya şunları lütfen Türkçe söyle Selahattin Bey.
Kul hakkı.
yani kul hakkı, insanların hakkı.
Hakkın şimdi benim izleyicim bunlar.
Bunları bütün insanlar biliyor şimdi.
Bu halk programı bu.
Hakkunnas kelimesini biliyorlar.
Ha.
Bilmez bilmez.
Başkasının hakkı benim malımın içinde var, ben hacca gidiyorum.
Kaç kişi biliyor?
Bunun iki boyutu var. Bir, kendi temiz paramla gidiyorum ama kalan paramın içerisinde de senin paran var. Onda ne olur bu hac? Onda ben lebbeyk Allahümme lebbeyk derken Allah bana la lebbeyk ve la sa'deyk der, beni reddeder.
Evet.
Onun içinde de varsa zaten hac kökten batil olmuştur ve sayılmamıştır.
Tabii.
Aa.
Yani boynumda kalmıştır bir kuruş dahi olsa, gittiğim paranın içerisinde varsa namazda da bu böyledir.
Tabii.
Yediğim haram lokma varsa Allah duamı kabul etmez.
Zekatta da. Zekatta da böyledir.
Bir lokmaya 40 gün veya 40 yıl kabul etmez, o başka mesele. Fakat üzerimde bir kuruş başkasının hakkı varsa, izin versen sembolik rakamlardır bunlar.
Pardon, onun 40 günü 40 yılı var mı hocam?
Bir kuruş başkasının hakkı varsa bununla kıldığım namaz batildir. Boynumdadır. Kazasını yapmam gerekir. Vakti geçmişse, geçmemişse o hakkı eda ederek namazımı kılmam lazım. Şimdi bir de ihram meselesine gelince, ihram meselesi şimdi 5 mikat yeri vardır. Bu karadan otobüsle giderken orada rahat rahat, çok rahat da olmasa inip efendim mikatlarda, biz genelde Medine tarafından gittiğimiz için Abiyar Ali denilen Mescid-i Şecere'de
Tabii. Abar Ali mevkiinde. Evet.
Her neyse yani yerleri var, belli yerleri var.
yapıyoruz bunu ve geçip gidiyoruz. Fakat hava yoluyla giderken bu sene ben kendi cemaatimizden olan hacılara da dedim ki nezredin, nezri caizdir. Allah'ım sağ salim havaalanına gideyim, bu bana nasip olsun, ihramımı orada bağlayacağım. Çünkü uçağın içinde bağlamak mümkün olmuyor. Muhazisinde de bağlamak, yani hizasında, o mikatın hizasında da bağlamak mümkün olmuyor. Öyleyse havalanında yapıp da gidelim, ihramımızı bağlayalım. Böyle nezrederseniz burada caizdir. Nezre binaen burada bağlarsınız. Ha bunu yaptılar. Şimdi ben hiçbir siyasi partinin taraftarı falan da değilim.
Bizde böyle nezir şartı yok. Hanefilerde, Caferlerde vardı.
Sempatizanı da değilim. Fakat şimdi başbakan gidip Cöhfe'de de bağlasaydı, Yelemlem'de de bağlasaydı, basın orada da tutacaktı onu. O bir başka mesele. Şimdi gelelim Mekke'nin, ben istedim bir Sayın Hocamıza tabiri caizse irfani boyutunu sordunuz. Ben orada bir şeyi biraz
Daha devam edeceğiz ona.
Ledünni boyutu daha ince bir planda.
Daha devam edeceğiz.
ben orada bir misal aklıma geldi. Adeta Mekke bu emakini mukaddese dedi, mukaddes yer, ümmet açısından bir kalp görevi yapıyor.
Evet.
Ümmetin kalp nasıl kanı alıyor, yan ünitelerinde, akciğerinde, karaciğerinde gereken temizlemeyi, tasfiyeyi yapıyor. Gereken gıdayı da yükleyerek vücudun diğer bölgelerine dağıtıyor. Hac ümmetin içerisinden refadet olarak, yani tabir caizse bilemiyorum karşılığını verebiliyor mu, delege gibi. Evet. İmam Cafer Sadık, siz Allah'a giden reftisiniz. Bu haccınız refadettir. Ümmetin tamamını temsilen oraya bir toplanmadır. Bir genel kongre, yıllık kongre, demin o günlük namaz, haftalık namaz ve yıllık kongre şeklinde izahım da buna binaendi. Toplayıp orada yan ünitelerinde, Arafat'ında, Müzdelife'sinde, Münas'ında, efendim ihramının 24 haram koyduğu ihramının içerisinde bir tasfiye, bir yükleme, gıda yükleme suretiyle oradan yeniden vücudun diğer bölgelerine adeta pompalıyor. Her yıl topluyor, pompalıyor. Böyle bir fonksiyonu
Bunu İkbal hocamızın da çok sevdiği, benim de hayran olduğum bir şahıs söylüyor.
ben de seviyorum, Allah rahmet etsin.
Diyor ki İkbal, hacdan diyor hemşehrilerimiz döndüler, ziyaretlerine gittim. Bana diyor bu hacı kardeşlerimiz tesbih getirmişler, takke ve seccade getirmişler, hurma zemzem getirmişler. Keşke diyor bunları getireceklerine. Çünkü takke eskiyecek, tesbih kopacak, zemzem bitecek, hurma da bitecek. Bunları getireceklerine bana Harem-i Şerif'ten ve Hicaz bölgesinden, Mekke, Medine'den bir Ebu Bekir teslimiyeti, bir Ömer adaleti, <laughs> bir Osman hayası, bir Ali cihat ve ilmi getirselerdi de ümmeti yeniden onlarla ihya etseydik diyor. İşte hac budur.
Bravo.
Yani o da oradan, o bölgeden arınmışlık getirir.
Hacın bir şeyi de oradaki ayatı görmek. Nübüvvet ve tevhid uğrundaki nübüvvet makamının, nübüvvetin peygamberlik önderliğinde ümmetin Allah tarafından direkt muhatap olan Risaletin, Resulün önderliğindeki ümmetin yaşadıkları, yaptıkları şeyleri bir yeniden yerinde görüp Ümmete oradan bir şeyler taşımak.
Mesaj götürüyor tabii.
Efendim o ruhiye gerçi limon hiç yemeyen bir insan yanında limondan bahsederseniz ağzı sulanmaz.
Tepki almazsınız tabii.
Fakat limon yemiş bir adamın desen ki limonun üstüne tuzu sepiyorum, şöyle yalıyorum, onun orada ağzı sulanır. Bazıları muziplik olsun diye çocuklukta tanıdığım insanlardan zurnacılar falan gelirdi köye düğünlerde. Zurnacı zurnayı çalarken bu muzip götürür limonu orada kesiyor, üstüne tuzu sepiyor, <laughs> yalamaya başlıyordu. O çok zor durumda kalıyordu. <laughs> Şimdi bu haccı manasıyla ifa eden, ihramı giyerken neleri niye haram etti kendisine? Rabbin emriyle bunu bilen, Arafat'ta o tavakkuf niyeydi? O vukuf niyeydi? O durma, orada durma hali belli bir süre içerisinde niyeydi? Müzdelife'de gene bir durma hali var. Meş'arul Haram denilen yerde. Meş'ar niye deniliyor oraya? Arafat niye deniliyor oraya? Efendim oradan gelip Müna'da belli bir bölgede o kurbanlığı niye kesiyoruz? Çoğu zaman telef olduğunu bilmemize rağmen maalesef yapmak zorunda kalıyoruz. Bütün bunları anlayarak o taksir niyedir, o tevaf niyedir, o dönüş, o bir beytin etrafında hepimiz bir ahenk içerisinde adeta Samanyolu'nun dönüşü gibi veya gezegenlerin güneş etrafında, yıldızlar etrafında dönüşü gibi bunları niye yapıyoruz? O yaparken hangi havada yapıyorduk? Gerçekten ihrama girerken 24 şey ki kendimize haram etmiştik. Yani kendimizi adeta dünyadan her şeyimizle koparıp ona yönelmiştik. Hep o havadaydık. Aşkımızla baş başa kalmıştık. Öyle bir havayla gidip gelince lebbeyk Allahümme lebbeyk derken lebbeyke ve sa'deyk kulum ne mutlu sana diye cevap almış idiysek bu ümmet, bu hacı ülkesi içinde yararlıdır, milleti içinde yararlıdır, acından da haber vardır, tokundan da haber vardır. Siz geliniz bir şeyde biraz insaf edelim. Monte Carlo'da kumar oynamak için gidenleri ya bu buraya okula biraz harcasanıza demiyoruz. Birisi hacca gidecekse veya camiye bir 5 lira vermezse gelirken hemen orada izin ver.
Yanlış. O düşünce yanlış.
Buna girelim.
Hemen orada aklımıza gelmesin bu okul
Telefon var. Bir
O
meselesi.
telefon var.
yanlış.
Hatta mı arkadaşımız?
Birisi Allah için yapılıyor.
Arkadaşımız hatta mı? Alo.
Alo.
Efendim buyurun.
İyi akşamlar hocam.
Buyurun.
Sayın hocam, sizden Allah razı olsun. Sayenizde 54 yaşından sonra İslamiyet ve Müslümanlığı öğrenmeye başladık.
Hep. Eyvallah.
Sizden seneler, aylardır bu akşam soracağım sorunun cevabını beklemek üzere. Ancak bu akşam Sorma fırsatını buluyorum. Efendim şimdi bizim yakınımızdaki bir camiden din adamları devamlı 10-15 kişinin vekaletini alarak ölmüş insanların ve yakınlarımızın ben onların yerine haca gideceğim diye parayı toplayıp gidiyorlar. Bu mübah mıdır, geçerli midir, olur mu, olmaz mı? Bunun cevabını sizden lütfen rica ediyorum.
Evet, niyabeten vekaleten hac caizdir.
Caizdir.
Bir adam ama 10-15 kişinin hacını yapabilir mi?
Hac farzına, farz kendine farz olmaz. Bir tek kişinin yerine bir tek kişi.
İşte onun sorusu o, 10-15 kişinin diyor.
Soru önemli tabii, doğru. Bir tek kişinin yerine bir tek kişi ve o da kendisine farz ise ve sağlık durumu şeyler müsait değilse kendisine gitmeye niyabeten gönderebilir.
Efendim ben burada pardon.
Tüm haccın gayesine de doğru düşmez.
Sayın Yıldız, Kur'an'ın mesajında şu var. Ayeti tam hatırlayamayacağım hocam. Hatırlatırsanız memnun olurum. Kişinin yaptığı kendisinedir. Yani o mealde.
Leha kesebet.
Yani başkasının şeyine geçmez.
Tamam.
Nasıl?
Kişinin yaptığı ibadetler olsun, iyilikler, güzellikler olsun kendi lehine yazılır.
Leyse lil insan illa ma sa'a.
Tamam.
Kendinden önce, kendi gitmeden, ahirete gitmeden önce, kendisinden önce gider onlar.
Burada
Onun yaptıkları o yaptıklarından sorumludur.
tamam.
Bu iyilik de kötülük de.
Şimdi
Peki bu böyle olunca nasıl başka birinin yerine haca gittiğin zaman senin yaptığın onun...
muharrik kuvvet nedir orada? Muharrik kuvvet nedir?
Hayır, Kur'an'da var mı öyle bir şey hocam?
Muharrik kuvvet nedir? Para değil midir? Hacca gitmek için gerekli olan şart nedir? Parayı kim veriyor? Onu yaptıran şahıs. Binaenaleyh onun adına.
Hayır, hayır, para burada para araç. Para araç.
Ama hayır, harekete geç.
Giden kişi burada kişi önemli.
Adamın niyeti, hayır.
Ben Kur'an'dan bunu anlıyorum.
Bakın niyeti de var, niyeti de var ama sağlık imkanı el vermiyor. Parası da var. Diyor ki sadece hacca mahsus olmak üzere bunda niyabet caiz görmüştür.
Sağlık el vermiyorsa zaten ona farz değil. Sağlık el efendim pardon.
Bakınız beyefendi, bakınız.
Sadece hacca mahsustur bu.
Ben bağımı size sulattırıp ücretini verirsem ben bağımın meyvesini siz mi toplayacaksınız?
Sağlık el vermediği zaman hayır pardon
Yok, onun bir şeyi var bak.
pardon. Şimdi
Ben söyleyeyim sana bak bir dakika. O devirde doğruydu. Bu devirde doğru değil. Arap'ın benden en fukarası benden zengindir.
efendim devir Kur'an ayetleri açık burada efendim.
Yani Kur'an'da oraya toplanmanın da oraya bir nimet dağıtması mevzu vardır. Sadece İslam kongresi değil bu. Sadece bir ibadet değil. Felsefesinde o da var.
Şimdi ibadetlerde vekalet caiz mi?
Pardon hocam.
Yani genel ilke olarak
Şimdi burada anlaşalım hocam. Burada bizi aydınlatın. Biz aydınlanmak istiyoruz.
Yok, hadisle şey diyor, ayet.
Cenab-ı Allah diyor ki şartlarını koymuş. Şu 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 şartlarda olan kişi haca gitsin. Öyle mi? Burada hemfikir miyiz? Peki o hasta olan kişi eğer o şartlar oluşmuşsa zaten ona farz olmuştur. O gitmemişse, hasta duruma düşmüşse o cezasını çeker. Farz olduğu zaman gitmemiş.
Onu nasıl telafi ediyor başkasını göndermekle?
Kur'an'da bedel, Kur'an'da
Şimdi soru Hoca Efendi'ye ve bize soruldu.
Vekalet yok Kur'an'da.
Efendim?
bedel yok.
Siz kendi görüşünüzü söylüyorsunuz tabii de.
Hayır bu tamam.
Soru Hoca Efendi'ye bizlere soruldu.
Valla Kur'an'da kimse, Kur'an'da Cenab-ı Allah demiyor ki hocalar bilir, şunlar bilir.
Doğrudur. Bedel yok. Doğrudur.
Kur'an'ı anlayın diyor. Akıl sahipleri anlar diyor. Kur'an bunu söylüyor.
İşte öyle söylüyor da tabii onun için ondan hüküm
Akla hitap ediyor.
Anlarım ama gene bir hoca
çıkarmak
Düşünün diyor.
anlatacak ki anlayalım onu.
600 küsür ayet
için de
Yoksa biz
tefekkür edin, düşünün diyor. Yani bu kimsenin tek elinde değil.
tamam mani yok. Hüküm çıkarmak için.
Hacca gitmiş olsun, gitmemiş olmasın. Gitmeyen de hacın konusunda konuşabilir, giden de konuşabilir.
Şimdi
Herkes Kur'an'ı okur, anla, kendi ölçüsünde nasiplenir efendim.
ben söyleyeceğim kendi düşüncemi. Sizi bir alalım. Çok el kaldırdınız.
Okan Sever, inşaat mühendisiyim. Bu konularda fazla bilgim yok. Belirli meraklarım var ve bazı maziden gelen kafama takılan sorunlar var. Birincisi hac olayıyla ilgili olarak arkadaşımız diyor ki işte Kur'an'da akıl yolu vardır. Çalıştırmak gerekir. Her şey Kur'an'da bellidir. Ben demin burada <clears throat> aşağı yukarı akşam saatlerinden beri bekliyoruz. Arkadaşlarla aralarda olsun, daha önce olsun bir soru sordum. Dedim içinizde belki bu konuyla ilgili en zayıf bilgiye ben sahibim. Birincisi dedim bu hacla ilgili olarak hacca gitmek için bir imam nikahı olayı var diye duyduk. Ben ve benim gibi birçok.
Nasıl?
Yani hacca gidilirken bir bayan, dul, yalnız giden bir bayan mutlaka giderken oraya bir imam nikahı yaparmış, hac dönüşü bozdurulur.
Tamam, mahremi olmadan onu görüştük burada başta. Hüseyin Atay Bey açıkladı.
Şimdi bunu döndükten sonra yani o hacca gidip gelirken o süreç içerisinde mi geçerlidir bu imam nikahı, yoksa geldikten sonra bir fiil bozulması mı gerekir? Bu birincisi.
Ya öyle.
İkincisi de hacla ilgili olarak <clears throat> denildi ki işte kota vardır, efendim talep fazladır.
Bakın
İşte bu arada zengin olmak ve bilgili olmanın da <clears throat> gerektiği vurgulandı. Şimdi kotaya geldiği zaman kota iki çeşit olabilir. Bir kişi sayısında indirim olabilir. Bir gidenlerin gitme sayısında indirim olabilir. Şimdi <clears throat> zenginliğe geldiği zaman zenginlik burada hac açısından bakarsak belki bir parasal zenginliğin dışında bir de bilgi zenginliği olabilir. Şimdi parasal zenginlikle biz bu işi çözmeye kalkarsak her şeyin helal bir parayla yapılacağına inandığımıza göre Kotalarda buna el vermiyorsa, 20-25 kişi gidiyor, biz gidemiyorsak ve biz de buna gitmeye kafayı koymuş isek, <clears throat> netice itibariyle biz bu kotayı öyle veya böyle, gerekirse açık tabir rüşvet vererek bir kota elde ettik ve gittik. Her şeyimiz de helal parayla kazanılmıştı. Oraya gideceğiz, geleceğiz, bütün masraflarımız helal. Orada da bütün bilgilerimizi edindik. Yalnız burada bir tek şey yaptık. O kotayı elde edebilmek için rüşvet verdik. Bu Kur'an açısından yaptığımız görev makbul müdür, değil midir? Bunu merak ediyorum. Ve bu konuda aydınlatırsanız hem bu nikah açısında hem bu vize açısında memnun olurum. Teşekkür ederim.
Şimdi evet.
Efendim?
Şimdi kotayı elde etmek, rüşvet biliyorsunuz bir başkasının hakkını hakkınız olmadığı halde parayla almak için yapılan eyleme deniliyor. Yani sizin hakkınız değil bu. Kura ile ise veya başka şekillerde ise size ait değil. Siz bunu rüşvet vermek suretiyle oradaki ilgili memurdan alıyorsunuz. Dolayısıyla bir başkasının hakkını gasp etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla kendi kazancınız helal, gideceğiniz para helal falan ama orada size sıra gelmediği halde siz o sırayı bir başkasına maddi imkan sağlamak suretiyle rüşvetle veriyorsunuz. Dolayısıyla haram bulaştırıyorsunuz. Bana göre bu olmaz. Yani bu caiz olmaz. <clears throat> Haram bulaştığı için, yani hakka tasaddi ettiği için, hakka taalluk ettiği için olmaz. Ama şu olabilirdi belki. Yani kendisine kura çıkan birisi sarf nazar ederdi. Siz de ona belki bir hediye verirdiniz filan. Anlaşma suretiyle. Böyle olabilirdi. Fakat memura veya bu işi yapan, bu kotayı dağıtan kişiye siz rüşvet verdiğiniz zaman iş değişiyor. Çünkü orada bir hak söz konusu. Bu imam nikahı meselesine gelince bana bu biraz yani madrabazlık gibi geliyor. Yani bir insan sadece hacca gitmek için bir başkasının nikahının altına girmek zorunda kalması veya bırakılması güzel bir şey değil. Yani ya adam gibi nikahlanır gider veya gidecekse illa gitmesi gerekiyor, mahremi de yoksa bunun dört mezhepten birisi olan Şafii mezhebinde çözümü var.
Çözümü var.
O çözüm yoluyla hareket eder, bir grup oluştururlar hanımlar ve böylece gidebilirler. Yani bunun cevazı var. Öbür türlü efendim işte falan efendiyle nikahlanalım. Sonra da geldikten sonra benim yakamı bıraksın.
Bırakmazsa ne olacak?
Bırakmamış dedik, böyle bir hikaye de var biliyorsunuz.
Var.
Emsalleri var.
Tabii çalmış kapıyı, helalin geldi demiş.
Fiilen yap.
Helalın celbi
O,
Tabii.
dersin demiş.
evet var.
Efendim affedersiniz, bu kişi eğer erkek bir dulsa ne olacak?
Nasıl?
Yalnız gidebilecek mi erkekse?
Erkek dul. <laughs> Erkeklik de yok.
Erkek için problem yok canım.
O hanımlar için o yasak var.
Hanımlar için problem yok.
Hanımlar için.
Öyle bir ayrım var mı?
Var. Nasıl?
Yok. El insaf yani.
Dul
Hanımların işte
Subhanallah.
olması önemli değil.
Ya, hocam lütfen.
Bekar kızdır kabul et.
Yasakları koyan Allah. Kuralları koyan Allah.
peygamberdir.
Hayır, hayır.
Peygamber de sakın.
Peygambere de o müsaadeyi vermiyor Cenab-ı Allah.
Yok.
Hayır, yasaklara din anlamında, din devlet yöneticisi anlamında Peygamber Aleyhisselam Salat ve selam üzerine olsun. Evet. Yasak da kor, kural da kor. Devlet yönetimi ve toplumu yönetme. Ama din adına din koyucu Allah'tır.
Tahrim yetkisi vermiyor tabii Kur'an hiçbir peygambere.
Allah, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de dini Allah'a özgüleyin. Bunun tümü, konuştuklarımızın aslında hepsi bunun içinde.
Bu özgülemek buradaki bu özgülemek Hazreti Peygamber'in manası değil.
Biraz üzerinde böyle,
Yani riya karıştırmayın manası.
hayır efendim, her zamanki anlamda, bu kadar açık her zamanki anlamda.
Muhlisine lehu'd-din. Muhlisine lehu'd-din. Orada ihlas
Hayır efendim.
Yok, o ela lillahi
şirk manası.
Hayır, hayır.
dinul halis var. O ayrı.
İcap ve tahrim noktasında yasama hakkı sadece Allah'a aittir.
Hayır efendim, her zamanki anlamda efendim.
Bu da
Bunu
Tabii, tabii bu
Müslümanların
ben şuna bağlıyorum.
kadar.
müttehit görüşü zaten.
Çok özür dilerim, ben bunu şuna bağlıyorum.
O ittifak noktası tabii.
Bunu şuna bağlıyorum ben. Kur'an indiği günkü Arap toplumu erkekçi, tamamen erkekçi, erkek hegemonyası olan bir toplum. Bir erkek 50 tane 100 tane kadın alabiliyor. Öyle mi? Yanlış mıyım hocam?
Alıyor tabii.
Alabiliyor. Kur'an bunu yumuşak bir geçişle indiriyor, indiriyor. İkişer, üçer, dörder alabilirse ama sizin için hayırlı olan,
Siz iktisatçı mıydınız?
ben iktisatçıyım, aynı zamanda İmam Hatip Lisesi mezunuyum.
Ha bir şey var yani o geliyor aralardan çıkıyor, evet.
Fakat hocam ben şunu söyleyeyim size. Ben 7 yıl İmam Hatip Lisesi'nde okudum.
Tek iktisatçı işi değil bu.
Ben İmam Hatip Lisesi'nde 7 yıl okudum ama Kur'an'ın mesajını alamadım.
Evet. Niye?
Alamadım çünkü niye? Kur'an'ı ben anladığım dilde okuyamadım. Ben de Arapça bilmiyordum.
İmam Hatip'te öğrenmedi.
Evet, bana Elif B'den başladılar Arapça Kur'an'ı ezberletmeye. Anamızı ağlattılar. Hiçbir şey de öğretmediler. Bitti, okul bitti. Ben bunun sıkıntısını çektim. Kur'an'ı nasıl anlayacağım?
Ezberlediysen iyi bir şey yani.
Aldım elime mealleri. Okuyorum, çıldıracağım. Ama kendime ahd ettim. Rabbim dedim, ya ben bu senin mesajını tam alacağım ya da bu yolda kafayı yiyeceğim.
Tebrik ederim. Çok güzel.
Ve bu anlamda bunu tam kavrayacağım bir meal bulamadım. Okudum. Elmalılı Hamdi'nin tefsiri de var bende. Hepsini inceledim. Ama beni çıldırtma noktasına götürdüler. Parantezler konmuş. Ben kendi kendime düşündüm. Rabbim, eğer yanlışsam beni affet. Sen Kur'an'ı bize mükemmel, apaçık gönderdim diyorsun. Ben bunu anlamalıyım. Peki bu tefsiri, meali yapan kişi haşa sümme haşa sen eksik yazdın da o oraya parantez mi koyuyor? Senin gönderdiğin şekliyle, senin indirdiğin şekliyle bunu bana sunacak bir insan yok mu dedim. İşte onun için size hocam diyorum ki ilimde ileri gitmişler. Kur'an'ın sözü biliyorsunuz. Sözüne, ilahi söze, sözle şereflendiniz hocam. Ben sizin bu
Allah dediğin gibi yapar inşallah.
tercüme, Türkçe çevirinizi okuduktan sonra gönül gözüm açıldı. Evet, bunu Dinleyiciler bir mesaj olarak alsınlar diye söylüyorum. Bunu başka bir gayem yok.
Çok mutluluk duyuyorum. Yalnız İmam Hatip Okulu'nda bunca sene <clears throat> ben de o mekteplerden gelen bir insanım. Tabii o mekteplerin benim dönemim mesela 1960'lı yıllarda ortaokullarından çıkan mezunlar ayarında bugün İlahiyat Fakültesinden mezun çıkmıyor. Onu ben söylüyorum.
Ben ki 76-77 mezunuyum hocam.
70'ten sonra o okullar bitti. O ilk nesiller onlar, o bitti. Yalnız siz öyle bir manzara çizdiniz ki beni iyice ürperttiniz, beni dehşete düşürdünüz.
Evet, bir gerçek bu.
Yani hakikaten çok çok rahatsız oldum.
Yaşanmış gerçek. Onun için benim burada Milli Eğitim camiasına, hükümete, Müslümanım diyen herkese bir önerim var. Acizane bir vatandaş olarak. Gördüğümü söyleyeceğim. Efendim, İmam Hatip okulları orta kısım kapatılsın mı, açılsın mı?
Sizin dediğinize göre hepsi kapanmış zaten.
Hepsinin kapanması lazım.
Hayır, kapanmış zaten şu durumda.
Tabii yani fiilen mesaj alma konusunda evet, sizle hemfikirim. Bizim İmam Hatip liselerinde açmaktaki gaye nedir? Dini öğretmek midir? Yoksa bir din görevlisi 657'ye tabi devlet memuru mu yetiştirmektir? Buna bir karar verelim. Ha, eğer çocuklarımıza dini öğretmek istiyorsak din Allah'ın dini, Allah'ın kitabı elimizde. Bunu çocukların anlayacağı dilden, sadece İmam Hatipliğe din inmedi. Bütün insanlara, bütün çocuklara yazık değil mi? Neden dinini Kur'an'dan öğrenmiyor? Bütün ilkokul
Bizim teklifimiz bakın tam sıcağı sıcağına,
4'ten lise sona kadar şu Kur'an bölümler halinde anladığı dilden konsun, ders olarak konsun efendim.
hayır, tek sıcağı sıcağına milletimize bir şey söyleyelim. Bu konu dışı gibi ama aslında konunun tam can damarı. Evet. Bu temel eğitim geliyor ya, 8 yıllık temel eğitim. Bunun gelmesi lazım. Bu asgari 8'dir bu. Ya 11 ya 13. Ama asgari, müsaade et, asgari 8 yıl.
Sonra eğitimden niye ürküyoruz yani?
Bunun içine öyle seçim meçim falan yok. Yabancı alfabe de yok. Temel eğitimin içine yabancı alfabe sokulmaz.